Toz koparan ve ayak boyu pehlivanları sıraya geçelim. Ayağa kalkalım.
Sağlıkçılar sayın doktorum, sağlıkçılar.
Mansur Mansur'la.
Yeter. Davulcular. Veteran. Davulcular. Evet değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz, misafirlerimiz gelmeye devam ediyor. Şu anda Kabul Baba Er Meydanımıza. Taşpınar Mahallesi Alevi Kültür Dayanışma Derneği Başkanımız Sayın Kazım Dalkılıç yönetimiyle birlikte Er Meydanımıza şeref vermiştir. Tertip Komitemiz adına Sayın Başkanımıza hoş geldin diyoruz.
Davulcular, davulcular, evet yine misafirlerimiz gelmeye devam ediyor. Aslı nesli bu toprakların öz evladı Sayın Erdem İnci Er meydanımıza şeref vermiştir. Yönetim kurulumuz adına hoş geldin diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ahmetcan Gül Yaprak'a ait cep telefonu bulunmuştur. Cep telefonunu gelip cetvel hakemliğinden alabilirler. Deste küçük, deste orta, deste büyük boy pehlivanları er meydanındaki yerlerinizi alınız.
Davullar, saygıdeğer misafirler, konuklar, toz koparan ve ayak boyu güreşlerinde yarı final müsabakası. Manisa Akhisar Belediye Başkanımız Sayın Besim Dutlulu adına güreş yapıyor. Muhammed Ceyhan, Manisa Akhisar. Antalya Kumlucalı iş adamı, Uğur Auto Servis sahibi Uğur Nacak adına güreş yapıyor. Furkan Uğurlu, Antalya Finike. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın'ın pehlivanı Mustafa Krolin, Kocaeli. Balıkesir Gömeç Belediye Başkanımız Sayın Melih Bağcı adına güreş yapıyor.
Sarma geliyor, sarma.
Kuzey Midilli, Balıkesir Gömeç, ayak boyu yarı final. Çanakkale Biga Belediye Başkanımız Sayın Mimar Alper Şen adına güreş yapıyor. Doğan Can Özer, Çanakkale Biga. Bursa Osman Gazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın adına güreş yapıyor.
Ali.
Muhammed Ali Saner, Bursa.
Ali gel, Ali, Ali, Ali.
Şimdi, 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 evet, evet. Kaldır, kaldır, kaldır.
Bugün burada Sayın İlyas Çelik adına güreş yapıyor.
Sok şunu, sok, sok, sok.
Emre Altun, Kocaeli. Turgutlu Güreş Akademi Spor Kulübü pehlivanı İsmail Erkoç, Manisa Turgutlu. Allah Allah, İllallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin. Deste küçük, deste orta ve deste büyük boy pehlivanları yarı final müsabakası için çok acele meydanına.
Paçayı al, paçayı al, kaleye gir, paçayı al, kaleye gir. Geliyor bak hadi. Abdülkadir paçayı bırakma, paçayı bırakma.